Selamlar gençler. Bugün karşınıza Can Bilişim'le birlikte çıkıyorum. Sunucu tanıtımına geçmeden önce size Can Bilişim'den bahsedeyim. Daha önce zaten birçok kez birlikte çalışmıştık kendileriyle. Bu piyasada artık isimlerini duyurmuş, kıdemlerini almış ve güvenilir bir firmadır. Şöyle ufak ufak ekranımız kayarken Data Center'da sizlere hangi yollardan hizmet verdiklerini görebiliyorsunuz. Arkadaşlarımızın speed testleri de ekranda gördüğünüz gibi. E beş sunucuları fiyatlandırma olarak karşınızda gördüğünüz üzere gayet makul fiyatlarda. Ayrıyetten E beş Nestle sunucular da var. Ürünlerin hepsine K D V dahildir bilginize. Bunu unutmayın gençler. Buraya geldiğinizde ticket açıp selamünaleyküm kardeşim, ben Mertopolitan'dan gördüm geldim, ben sizden hizmet alacağım derseniz yüzde on beş indirim alıyorsunuz. Bak yüzde on beş diyorum. Kaçırmayın derim. Hadi videoya geçelim. Selamlar gençler. Sizlerle birlikte Vatan Roleplay'deyiz ve yanımda sunucunun geliştiricisi Kerem var. Hoş geldin Kerem.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi bize kısaca bir bahsetmeden önce ben birkaç şey söyleyeyim. Ee, sunucu bir, bir buçuk ay önce wipe yedi gençler, bilginiz olsun. E, taba basalım. Oyuncuları da hala aktif. Ee, sunucunun konsepti, nerede geçiyor, sesli yazılı vesaire bir alalım senden.
Eee, sunucu İstanbul'da geçiyor. Global konseptli. İngilizce ve Türkçe isimler yapılabilir. Medium. Eee, para kasması birazcık kolay ama o kadar fazla para döndürmemeye çalıştık. Yani az para kolay kazanılan bir para. Te- sesli yazılı bu şekilde.
Güzel para. Okey, tamamdır. Şimdi yavaştan biz o zaman özelliklere geçebiliriz.
Şimdi burada motel sistemi var. Eee, petrol ile karakolun arasında. Bu N P C'nin yanına geldiğinde chat'e bir şeyler yazması lazım. Alt kat veya üst kat olarak iki yer var.
Evet. Alttan alalım bakalım. Ha, şimdi o da kodum yedi olarak belirlenmiş de. Ne yapacağım şimdi bununla?
Eee, bir tane marker çıkması lazım bu odaların birinde.
Hmm.
Alttaki odalardan bir yerde.
Çıktı aynen, dur bakalım.
Yeni başlayan oyuncular burada işte ev rolü vesaire yapmak için motelden kiralayabilir. En güzel yanı da şu, davet otuz bir yazabilir misin? Bir I D girilmesi gerekiyor.
Davet otuz bir geldi mi?
Bu şekilde evet, beni de davet etmiş oluyorsun. Kapı önünde olan kişiler geliyor.
Hmm, slash cik yazarak da içeriden çıkabiliyoruz. Şöyle göstereyim.
Aynen, kapının yanına gelip, kapının yanına gelip yazmak gerekiyor.
Ha, okey.
Bir saat süresi var bu odanın. Yani ev satın alamayanlar, ilk başta rol yapmak isteyenler buraya gelip yapabilir. Burası buğday mesleği. Burası, e, girişin hemen arka tarafında bulunduğu için legal bir meslek ve aslında kazandıran bir meslek. İki türlü opsiyoneli var. Burada slash topla yazarak buğdayı toplayabiliyorsun.
Tamam. Biz topladığımızı varsayalım mesela.
Dört tane topladıktan sonra dört tane topladıktan sonra hemen girişteki bu dönüştür kısmı var.
Hı.
Burada istersen dönüştürebiliyorsun, istersen dönüştürmeden satabiliyorsun.
Peki dönüştürünce ne kadar, dönüştürmeyince ne kadar?
Şöyle istiyorsan test edelim onu da. Ben sana itemden şimdi iki tane buğday şeyi vereceğim. İkisini de zaten solda görürsün.
Geldi mesela, şöyle sat diyelim. Burada buğday balya sattık. bin beş yüz mü? Yok, on beş bin. Güzel para.
Bir de buğday parçası var. O da iki bin beş yüz. dört tanesiyle buğday balyası elde edebiliyorsun. Yani dört tanesine on beş bin alabiliyorsun istersen ya da on bine satabiliyorsun.
Hmm, güzel para. Güzel para. Gördüğünüz gençler, taktiği bir şekilde verdik. Siz de kullanırsınız.
Ee, burada da daha kolay meslekler, yani daha hızlı para kasmak için birazcık az çeşitlilik var ama hepsinde ortalama aynı fiyat. Burada üzüm topluyorsun. Ardından hemen Dibinde sayılacak bir yerde de bunu işliyorsun. İşledikten sonra şaraba dönüşüyor. Şaraba dönüştükten sonra hemen sağındaki benzinliğe de satmış oluyorsun.
Hmm, buraya satıyoruz. Şurada N P C'si var. Şekilli şükürlü bir N P C. Buradan da bunu satıyoruz. Güzel para.
E, buranın içerisi kalabalık olduğu için istiyorsan girme. Daha sonra zaten gelen arkadaşlar görür.
Tamam.
Burası illegal bir meslek. Burada şekerleri toplayıp üst katta işliyorsunuz. Hemen karşıda da satma yeri var. Burası da güzel bir paraya veriyor.
Tamam.
Bu burada sadece E basmanız yeterli oluyor.
İçeriye giriyoruz. E basıyoruz. Sonrasında şekerleme mesleği anlayacağınız. İçeride bir de elevator var. Üst katına çıkıp oradan da birkaç işlem yapabiliyorsunuz diyelim biz size.
Şimdi meslekler bu kadarla sınırlandırdık. Bir de ben seni şöyle sosyal rollerde yapılabilecek vesaire yerlere çekeyim. Biliyorsun normalde M T A'da G T A San Andreas'te bunların içine girilmiyor. Biz şöyle bir şey yaptık. Buraya map ekledik ve asansör, evet.
Asansör mü?
Birleşik şekilde kat on dokuz yazdığında en üste kadar çıkıyor. Bu böyle çıkıyor, yavaş çıkıyor biraz. İstiyorsan direkt bak.
Biz kendimiz şöyle çıkalım o zaman. Bayağı da kat varmış ha. Şu an çıkıyorum. En üst katın bir altındayız değil mi sanırım? Aynen.
Evet. Burada kişiye özel olduğu için gate'ler oluyor. Bu şifreler de size veriliyor sadece. İsteyen istediği kişiyle paylaşılabilir.
E güzel güzel. Kişi özel gördüğünüz gibi öyle kafasına göre insanlar giremeyecek.
Ee, çok fazla bir gun R P dönüyordu. Bunu engellemek için illegaller için rol yaratma fırsatı tanıdık. üç tane soygun yerimiz var.
Ne diyeceğim, bu kapı açılıyor mu? <laughs> Ben bayağıdır M T A'da yokum ya.
Evet.
Belki de bu normaldir ama.
Şu an normal. E N B gözüküyorsa farklı gözükebilir obje olduğu için.
Yok, güzel güzel açılıyor anlamda dedim. Kasa soygunu dedik en son. Şöyle.
Aynen. E basman yeterli oluyor. Direkt şey polislere ve jandarmaya bildirim gidiyor.
Bomba patlamaz diyor.
Eğer ki bir alandan çıkarsan, belirli bir alanı var. Oradan çıkarsan direkt patlamıyor, iptal ediliyor. iki yüz tane, e, kişi sayısına bağlı.
Kaç para veriyor bu?
Eğer ki elli kişi varsa mesela yaklaşık bir buçuk milyon kadar veriyor.
Hmm, sayıya bağlı. Ben bilerek çıktım ki şimdi adamlar rol yapıyor, biz tanıtımda koyduk diye şey olmasın. Ha bakın burada polis galiba bu. Aynen bakın polis mesela oyuncu şu an geliyor buraya doğru. <laughs> Büyük ihtimal diyecek lan nerede bunlar falan. Ee, aynen ama mevzu basit yani bu şekilde.
Çok hızlı intikal ediyorlar, evet. Tek market soygunuyla da sınırlamadık bunu. Şöyle ben sana bir silah vereyim. Bu normalde ilk baktığında normal bir kuyumcu. İstersen burada incele atabiliyorsun. Sevgiline falan mücevher alacaksan da buradaki N P C'den alabiliyorsun.
Şuraya bakalım. Altın bilezik elli bin ile yüz yirmi beş bin arasında falan değişiyor. Silah da geldi elimize. Şuna da bakalım.
Onunla şimdi soygun yapacağız.
Yapalım bakalım. Silah direkt tutsam yeter mi? Yok değil.
Ateş etmen gerekiyor. Bir E bas, şey yenile şöyle silahı.
Ne yapamadım? Ha, doğru gerçi mermi verdi. You got them motherfucker falan dedim. Ateş ettim.
Şimdi bu daha deminki incele yaptığımız yerlere gelip senin soy yazman lazım.
Ee,
Slash soy.
ha, on saniyede soyuyor. Şurada bir bununla beraber üç tane e, checkpoint var.
dört tane var. Bir de arkada var. Hepsinin kendine özel saniyeleri var ve fiyatlarına göre işte daha uzun saniye tutuyorlar.
Hmm.
Bu da polis ve jandarmaya bildirim götürüyor.
Aynen burada mesela bak arkadaki kırk beş saniyeymiş. Merak ettim.
O en çok paran o.
Değil mi? O yüzden.
Evet.
Yine polisler gelecek bizi görmezse diyecek ne oluyor. <laughs> Ve map bizle beraber yani mouse movement'ıyla dönüyor. Onun da bilgisini vereyim. Böyle gördüğünüz üzere.
Bu sefer polislerden birazcık uzak bir yere geldik. Yani bu, bu soygunda polislere herhangi bir bildirim gitmiyor.
Tamam.
Ben sana bir Maymuncuk vereceğim. Maymuncuğu almadan burayı göremezsin. Herhangi bir bildirim çıkmaz.
Evet zaten sadece checkpoint var. Maşallah.
Biraz fazla verdim. yüzde elli yüzde elli bir şans var. Tekte tutturabilirsen bakalım.
Ev soy dedik. Bakalım tutacak mı? Kırdı. Doğal olarak. Burada polise bildirim gitmiyor değil mi?
Yok.
Tamam abi. Hop.
Şimdi evde herhangi bir şekilde ses falan yok. Zaten üç tane arayabildiğin yer var. Bunları kendin bulman gerekiyor. Herhangi bir belirli yerlere yok. Koyduğum yerleri söyleyeyim. Yani her zaman değişiyor ama.
Ben buldum bir tane. <laughs>
Aynen. Bir orada var. Ya şurada var. Ya çekmecelerin önünde var sadece. Koyduğum yerler buralar.
Anladım. Genel olarak aranacak yerler.
Aynen.
Zaten boş çıktı. Mantığı bu ama bunun bir de satış yeri var mı yoksa direkt para vesaire mi?
Ee, içinden hem para çıkabiliyor hem de gözlük vesaire çıkabiliyor. Satış yerinde şöyle sana göstereyim. Bu göstereceğim yerde hem de işte çakar vesaire de alabiliyorsunuz.
Hmm, videoda yerini belli edelim mi? Şu an gözük.
Yok sorun değil ya. Gözlük.
Ha, okey. Ee, ne yazacağım buraya? Satın al sat.
Satın al yazarsan işte satılan şeyler gözüküyor.
Hmm.
Sat'ta da kuyumcudan çıkan veya ev soygunundan çıkan şeyler satılıyor.
Anladım anladım. E, mantıklı, güzel. Yeri de burası arkadaşlar. Şöyle görün.
Ee, sunucuda çok RP dönüyor demiştik. Hani tamam insanlara soygun falan yaptırıyoruz. Bir de insanların silah sıkması gerekiyor yani zevk alıyorlar.
Yani.
Böyle bir şey için paintball getirdik. Buraya gelip slash paintball yazıyoruz. Önce bir bilet almamız gerekiyor.
Bir tane alıyorum.
Evet, şöyle ben bir bize şey atayım. Silahınız varken paintball'a giriş yapamıyorsunuz. Tower Star diye en üstte bir oyuncusu gözükmesi lazım. Gözükmüyorsa bir paneli aç kapat yap istiyorsan.
Gördüm. Ha, burada. Burada mı çatışıyoruz?
Aynen. Bu şekilde çatışıyorsun. beş farklı map var.
Hmm.
Vurduğunda bu şekilde sağda da zaten puanların gözüküyor. Sıkılırsan slash paint çık yazarak çıkabiliyorsun bundan.
Cik yazalım. Bu şekilde de otomatik olarak çıkıyor. Gelirken silahınızı arabanıza vesaire koyun.
Şimdi bu petrolün içinde şu soldaki N P C'ye sağ tıklamamız yetiyor.
Hmm.
Mobilya sistemi var. Oradan istediğin kafana esen birkaç tane mobilya almanı rica ediyorum.
Kaç tane alayım bakalım.
Şimdi bu yataklar falan interior içine açıl, e, koyulabiliyor.
Evet. Şimdi burası herhangi bir e, interior olarak varsayalım. Mobilya mı? Ha, editör.
Slash editör yazmak yetiyor. E, mobilyalar dışında duvarın renklerini, objelerin renklerine kadar değiştirebiliyorsunuz.
Hadi ya. Oo.
Mobilyaların, koyduğunuz mobilyaların rengi de değişebiliyor. C T R L tuşuna basıp scroll'la sağ sol yaparsan onun yönünü değiştirebilirsin.
Öyle yani. Tamam. E'ye bastım. Türk T V var. Tıklıyorum iki kere. Nereye?
Yazıya tıklaman lazım bir kere. Öyle.
Öyle mi? Onu da bir yere koyduk diye varsayıyorum. Yanlış koydum. <laughs> On olarak.
Yanlış koyduğun şeyin üstüne sol tıklaman yetiyor. Kaldırıp veya düzenleyebiliyorsun.
Ha, güzel, tamam. Öyle yapalım. Çevirelim biraz daha. Bir de tekli koltuğum var. Bunu da şöyle götürüp scroll tuşuyla ayarlayıp misal veriyorum. Şuraya koyacağım. E'ye bastım. Tamam.
Bir de duvar kaplamalarını göster istiyorsan.
Kaplamalar, duvar kaplamaları. Şimdi mesela taban kaplamaları yaptık. Şöyle göstereyim bakın, değişiyor mesela, gördünüz mü? Bunları nereden yaptık? Yatağım da değişiyor bu arada. Şöyle çıkış için W'ye basıyorsunuz. Editör yazdık mesela, taban kaplamaları yaptık. Kapıya bir yaklaşayım. Kapı kaplamalarına bakalım. Ya şunu seçtim benim.
Bakın yerler değişebiliyor gördüğünüz gibi neyin ne olacak. Bunu kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Bakın değiştirdim mesela. Bunu kaydetmek için S'ye bastım. yirmi beş dolar. Şu anda benim kendi interior'ım bu gördüğünüz gibi. Bunları ayarlayabiliyorsunuz kendiniz. Bunun için de E N B'yi kapattım. Bilginiz olsun. Buradan E N B'yi geri açalım. Rahat rahat görün diye. Olay bu.
Eee, bu sunucuya son eklenen bir meslek ve bu V I P değerlerine göre pa- parası olan bir meslek. Buraya yaklaştığımızda kamu, FiveM'deki kamu mesleği oluyor.
Okey. Çöp topla.
Aynen. Markerlar çıkıyor. Oraya gidip E basıyorsun. Hemen anında paran geliyor zaten. Yani çok kolay para kazanabileceğiniz bir yer.
Hmm, bir buçuk K.
V I P beşlerde beş bin liraya kadar çıkan bir ücret.
Tek elinle Hatay dürümü yerken <laughs> gel buraya.
Aynen.
Şöyle marker çıktı mesela. Buraya gel, E'ye bas. İşini yap. Güzel. Çerezlik.
Şimdi son olarak da yeni gelecek oyunculardan galeri sisteminden bahsedeyim. Bu galeriyi şu an senin açamıyor olman lazım. Ben sana belge vereceğim. Bu belgeyi de Discord üzerinden başvuru atabilirler.
Hmm.
Bu belgesiz olanlar burayı açamıyor. Slash galericiler diye bir komutumuz var. Orada belgeye olan sahip olan kişiler gözüküyor.
Güzelmiş.
Siz araba almak için onlara ulaşacaksınız.
Gençler araçlar modlu. Onu öğrendik. Şöyle de güzel bir sistem var. Eski kasa arabalar da mevcut. Güzel güzel. Audi'ler bol. Oo, yapılı Clio'lar falan var. Arabalarda plakaları Türkçe kimisinin, kimisinin yabancı. Güzel modlarımız var bakıldığında. R otuz dört olsun, Porsche olsun vesaire. Scirocco bile var. Hatta plakası da otuz dört Mert, sıfır altı Mert'miş bak. <laughs> Ee, güzel. Böyle böyle çeşitli drafter olsun, moto, aa, M T on falan da var. Kıyakmış bak mesela. Oyuncu olsun.
Ya daha çok realistik ve insanların kullandığı araçları koymaya çalıştık Süper Sport'tan harici.
Aynen aynen mantıklı olmuş. Güzel böyle bir olay var. Vazgeçe tıklayıp geri çıkabiliyorsunuz. Şimdi
Şimdi diyelim ki silahın var, e, mermin yok. Böyle baron falan beklemeye gerek yok. Burada bulunan N P C'nin yanına geliyoruz. Şarjör sayısı kadar alacağımızı slash mermici yazıyoruz. Tek tek tıklamamız yetiyor sonra.
mermici iki yaptım mesela. A K yüz yetmiş beş kaymış. Misal veriyorum. Şuradan girip kaç tane? iki tane alacağız. Zaten alıyoruz.
İki şarjör.
Aynen. Neyle geri çıkıyoruz?
Tekrardan aynısını yazarak, mermici yazarak.
Ha, tekrar buraya girip mermici yazıyoruz ve geri çıkıyoruz. Evet gençler, şöyle bir salıncakta bitirdik mevzuyu. Daha demin sallanıyordum ama olsundu. Ee, sunucu genel olarak böyle. Zaten Vatan bilinen bir sunucu. Çoğu özellik var. Yeni Wipe yedi bir buçuk ay almış. Tazelenmiş bir ekonomiyle birlikte oynayabilirsiniz burada. Ee, gerekli görülen bütün özellikleri size gösterdik. Daha fazlası için aşağıdaki Discord linkine tıklayabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Ee, rol diyordunuz. Yarın rol videosu geliyor. Bir sıkıntı olmazsa artık ona da keyifle bakarsınız diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.